Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed. Rabbi zidna ilmen ve fıkhan ve fahmen. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi tembil hayr. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çokça sorulardan bir tanesi yine inşallah onu cevaplayalım dedik ve herkese paylaşalım dedik. Cin musallatı, bir kişide cin musallatı veya sihir veya büyü veya nazar veya haset olduğu nasıl anlaşılır diye soru çok geliyor. Hocam bende sihir olup olmadığını ben nasıl anlayacağım? Bende büyü olup olmadığını ben nasıl anlayacağım? Bende cin musallatı var mı yok mu? Bu yaşadıklarım sihir mi, cin mi, cin musallatı mı, nazar mı, haset mi? Bunu nasıl anlarız? Arkadaşlar bunu şu şekilde anlarız. Kesinlikle bakım yaptırarak anlayamazsınız. Onu da söyleyelim. Zaten başka bir videomuzda bakım yaptırmak İslam'da olmadığını, bakım yaptırmanın bizzat kahincilik, falcılık olduğunu, bu işi yapanların çok ağır tehditle karşılaştığını, Allah'ın ve Resulünün çok ağır tehditlerle gaybtan haber verenlere, insanlara bilmediği şeyleri biliyormuş gibi anlatanlara ve ister cinlerden yardım alsın ister almasın cinler de bize gayb olduğundan dolayı onlardan yardım almanın veya bunların anlattığı şeyleri doğruymuş gibi insanlara atmanın bakım adı altında bunların falcılık olduğu, kahincilik olduğu, bunların anlattığı şeylere inananların Muhammed'e indirileni inkar etmiş olduğunu biz bir diğer videomuzda anlattık. İslam'da olmadığını. Bu şekilde öğrenilmez arkadaşlar. Nitekim bakım yapıp da, bakım yaptırıp da kendisinde bir sürü bende sihir varmış, bende cin musallatı varmış deyip de yanımıza gelen bir sürü hastada olmadığını gördük. Sihir varmış hocam, beş, yani ona ona şuna buna bakım yaptırdım, bende sihir varmış deyip de gelip de sihir hastası olmadığını, kendisinde cin musallatı teşhisi bakımla koyulup da biz rukiye yaptığımızda onda cin musallatı olmadığını, bilakis tıbbi veya psikolojik bir sorun olduğunu biz gördük. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar, normal ben bunu denedim yani. Ben denedim. Ben rukyeciyim, rukiye yapıyorum. Yani bir gün aradım bir tanesini. Ben de şöyle şöyle sıkıntılarım var dedim. Adam bana sende büyü var dedi. Ve arkadaşlar ben sihir ayetlerini okuyorum insanlara. Sihire uğramış, büyüye uğramış insanlara sihir okuyorum. Düşünün yani. Bak bu kadar yalancılar yani. Anlatabildim mi? Bu kadar uydurma ve yalan üzerine bina edilmiş işte tedavi etmesi, işte sana bir su göndereyim bir milyar ver. Ya böyle olmaz yani. Allah'tan korkmak lazım. Dediğimiz gibi neyle belli olur peki? Bir insanda sihir veya büyü var mı? Cin musallatı var mı? Veya nazar var mı? Haset var mı diye. Arkadaşlar bunu rukiye ile anlarsınız. İslam'ın bize öğrettiği Kur'an, böyle büyük bir kitabımız var. Böyle güzel bir kitabımız var. Kur'an وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz bu Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bu şifayı anlatırken İbn-i Kayyim el-Cevziye diyor ki alimlerden, ulemadan, Hem bedeni şifadır, hem kalbi şifadır. Hem kalbe şifadır Kur'an, hem bedene şifadır. Nitekim rukye görüyorsunuz. Rukye sadece cinlere yapılmıyor. Kanser hastalarına rukye yapılıyor. Tümör hastalarına tümörü parçalamak için rukye yapılıyor. Felç hastalarına rukye yapılıyor. Tedaviler yapılıyor rukye ile. Kur'an'ın belli ayetlerini okuyarak. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla nedir? İnşallah çözümü de rukye ile yapacaksınız. O zaman ne olacak? Rukye yaptıracaksınız veya rukye kaydı dinleyeceksiniz. Ama şunu söyleyelim, uyaralım. Rukye dinlerken ağır olan hastalar cin devreye girebilir. Onun için biz bu konuda e, ağır olan hastaların rukyeciye gitmelerini söylüyoruz. <coughs> Yani kendisinde ağır sıkıntılar olan kişi direkt rukye dinlerse ki belki cinse, sihirse direkt bilincini kaybedebilir. Cin devreye girebilir. Oradaki insanlar da neye uğradığını şaşırabilir. Kimse müdahale edemeyebilir. Dolayısıyla nedir? Ağır hastalar biz rukyeciye gitmelerini, yani ağır olsun hafif olsun, eğer e, bu işi bilmeyen insanlar rukyeciye gidecekler. Rukyeci onlara rukye yapacak. Sihir mi var, cin mi var, belirtiler neye tesavvur ediyor? Cin sihirle mi girmiş, nazarla mı girmiş, işte aşık mı olmuş? Bunu anlamalı, bunu rukyeci anlayacak. Dolayısıyla nedir? Rukyecinin vermiş olduğu tedavilerle. Yani sabah akşam şu rukyeleri dinleyeceksin. Kur'an'dan şu ayetleri dinleyeceksin. İşte sende sihir var, şu ayetleri dinleyeceksin, şu bitkileri kullanacaksın, şu şekilde banyo yapacaksın, şu yağı kullanacaksın. İşte şu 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 metodu uygulayacaksın. İşte seni şu şu bitkilerle ishal yapıp midedeki sihiri boşaltacağız gibi tedavileri sana rukyeci verecek. Sen kendi kafana göre yapamazsın. İşi bilmiyorsan bu böyle. Ama biliyorsan kendin tabii ki tedavi yapabilirsin. İnsan kendini tedavi edemez mi Kur'an'da? Tabii ki eder. Ama bunu bilmesi gerekir. En azından rukyeden haberdar olması gerekir. Değil mi? Ama en güzel yol, tekrar belirtiyorum, bir rukyecinin gözetimi altında tedavini yapman. İnşallah. Bu şekilde anlarız. Rukye ayetleriyle bizde ne var olup olmadığını biz anlarız. Bunun dışında bakımdır, şudur, budur, kahinciliktir, kahve falıdır, yok bilmem nedir. Bu şekilde anlayamayız. İnşallah. Dediğimiz gibi son noktayı ne koyar? Allah'ın indirdiği kitapla rukye yaparak kişide cin mi var, sihir mi var, büyü mü var, nazar mı var veya hiçbir şey yok da psikolojik bir sıkıntı mı var veya tıbbi bir hastalık mı var? Bunu bu şekilde ayırabiliriz. Hatta buradan inşallah ben e, e, psikolog, yani e, psikiyatri ilmiyle uğraşan, ruh hastalıklarıyla uğraşan insanlara da şunu te, e, inşallah buradan söylüyorum. Gerek kabul ederler, gerek etmezler. İnşallah. Hatta kabul etmeyeceklerse gelsinler. Kabul etmiyorlarsa da şöyle bir teklifimiz de o var inşallah. Gelin görün. Gözünüzle izleyin. Kendi gözünüzle görün. Kur'an ayetlerinin ne kadar etki yaptığını, bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın unutulmuş bir sünneti, unutulmuş sahabenin yapmış olduğu unutulmuş bir tedavi metodu olan bu rukyenin ne kadar etkili olduğunu gözünüzle görün. Gözünüzle inceleyin. Nitekim e, Bu şekilde kabul etmeyen e, bazı e, psikiyatri işini yapan e, psikolog e, olan e, insanların yanımıza gelip buna gözleriyle şahit olduğunu biz biliyoruz yani. Gerek e, yurt içinden gerek yurt dışından bazı İslam'a biraz daha meyilli olan insanların bu tedaviyi gözleriyle gördüğü, hatta e, psikolog olan arkadaşlarımızdan bazılarını biz kendimiz rukiye yaptığımız, onlarda da bu şekilde sıkıntı çıktığını tespit ettiğimiz kişiler de var. İnşallah gelin en azından bu ilmi siz ne yapın? Psikiyatriyle bu ilmi birleştirin. Gelin görün yani. Biz diyoruz ki psikolojik hastası olan, psikiyatri hastası olan, yani psikolojik sorunları olan insanlar ilk önce rukyeden geçsin. Rukiye yapılsın. Rukyeden geçerse eğer hiçbir ayete takılmadan sihirdir, büyüdür, cindir, nazardır bu şekilde bir sıkıntısı olmazsa ondan sonra psikiyatriye gönderelim. Psikiyatri ilminden, psikiyatrinin faydalarından faydalansın. Ama cin hastasına psikiyatrinin verdiği ilaç bir işe yaramıyor. Veya sihir hastasına psikiyatrinin verdiği ilaç uyuşturmaktan başka bir şey yapmıyor. En doğrusunu Allah bilir. Ama psikolojik sıkıntısı olan, mesela okuyoruz, rukiye yapıyoruz. Hiçbir şey yok. Hiçbir ayet etkilenmiyor. Sihir, büyü, cin musallatı, nazar bunda yok. Ve bu kişiye psikiyatriye git dediğimizde psikiyatrinin vermiş olduğu bir ilaç iyi geldiğini görüyoruz biz. İyileştiğini görüyoruz bu hastanın. Yine psikiyatrilerde veya ruh ve sinir hastalıklarında müzikle tedavi var. Müzikle tedavinin yerine Kur'an'la tedavi yapsak ne olur? Oradan bir oda tahsis etseniz ne olur? Rukyeciler gelsin, rukiye yapsınlar. Siz de hangi hastanın cin musallatı olduğunu, hangi hastanın psikolojik hasta olduğunu bu şekilde ayırırsınız. Ruh hastalıkları, ruh Allah katındandır diyor ayet-i kerimede Allah subhanehu ve teala. Kur'an'ın indirdiği, Allah'ın indirdiği Kur'an-ı Kerim ruh hastalıklarına da iyidir. Müzikle tedavi yerine Kur'an'la tedavi yapabilirsiniz. Kur'an'da şifa ayetleri var. Kur'an'da sekinet ayetleri var. Yine bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın haram kıldığında şifa yoktur diyor. Müzik haram olduğuna göre bunda şifa olmaz yani. En doğrusunu Allah bilir. Biz inşallah faydalı olsun, toplumumuza, insanlara faydalı olsun diye inşallah e, bunu söylemek istedik. Şunu da ayıralım. Cincilik farklıdır, rukye farklıdır. Rukye İslam'ın tavsiye ettiği tedavidir. Hacamat gibi. Nitekim vaktiyle hacamatı da kimse kabul etmiyordu. Ama şimdi bu da bakanlıktan geçmiş yani. Bakın bugün insanlar hastane bile artık bunu yapıyor. Hacamat da bir unutulmuş sünnetti. İnşallah bunu da öğrenin. Çeçenistan'da, ondan sonra Azerbaycan'da, Arap ülkelerinde rukye hastaneleri var arkadaşlar. Rukye odaları var. Hastanelerde rukye odaları var. Normal hastalara rukye bile yapılıyor. Allah dilerse şifa verir. Şifa verecek olan, şafi olan Allah'tır. İnşallah e, bu konuda da e, bilinçli olan psikolog veya psikiyatri ilmiyle uğraşan insanlara kapımız açık diyoruz. Gelin gözünüzle görün, siz de izleyin, siz de bize fikirlerinizi sunun inşallah. Böyle e, insanlığa faydalı olacak şeylerde ortak çalışmalar, ortak faydalar, ortak bilgiler sunalım diyoruz. En doğrusunu Allah bilir. Rabbimiz bu konularda insanlara hayır veren, hayıra vesile olan insanlardan bizlere eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk.